ELAZIĞ'DA 18 yıl önce kayıp ilanı verilen, aradan geçen zamana rağmen kendisinden haber alınamamasının ardından polisin yaptığı titiz çalışmalar sonucunda cinayete kurban gittiği belirlenen Ruhi Canpolat olayına ilişkin ilk duruşma görüldü. Duruşmaya tutuklu sanıkların ifadeleri damga vurdu.
ELAZIĞ'DA 21 Mayıs 2003'te Ruhi Canpolat hakkında kayıp başvurusunda bulunulmuş fakat şahsın uzun süre bulunamamasının üzerine Elazığ Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri dosyayı 2 Şubat 2021'de yeniden açmıştı. Cinayet Büro Amirliği ekiplerince 10 ay süren titiz çalışmalar sonucunda olaya ilişkin ikisi kadın 9 şüpheli tespit edildi. Ekipler 4 Kasım 2021'de 7 adrese eş zamanlı operasyon düzenleyerek zanlıları yakalayıp gözaltına aldı. Elazığ Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'nde alınan ifadeler sırasında kayıp şahıs Ruhi Canpolat'ın öldürüldüğü ortaya çıktı. Olayın ardından yakalanarak gözaltına alınan şüpheliler tutuklanıp cezaevine gönderildikten sonra dosyanın ilk duruşması da geçtiğimiz günlerde görüldü. Elazığ Adliyesi 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davaya kasten öldürme suçundan yargılanan şüpheliler CŞ, TŞ ve AŞ ile sanık ve tanık avukatları katıldı. CŞ, öldürülen Ruhi Canpolat'ı TŞ'nin önce bıçakladığını, bağırmasın diye de kravatla boğazını sıktıklarını savundu. Mahkeme heyetine karşı savunmasını yapan tutuklu sanık CŞ, arabayla Ruhi'nin evinin oraya gelince TŞ Ruhi ile kavga etmiş olabileceğini düşündüm. TŞ bana birlikte eve çıkacağımızı söyledi ve arabadan inerek birlikte eve çıktık. İçeri girdik, salonun ortasında battaniyeye sarılı halde bohça şeklinde cesedi gördüm. Ne olduğunu sorduğumda TŞ bana Ruhi'yi öldürdüklerini söyledi. Ruhi'yi önce bıçakladıklarını, daha sonra bağırmasın diye kravatla boğazını sıktıklarını söyledi. AŞ'ye kiminle birlikte eylemi gerçekleştirdiklerini sorduğumdaysa bana söylemedi. HS ben tutuklanmadan önce beni aradı. Nerede olduğumu sordu. Ben de işte olduğumu söyledim. Yanıma beyaz bir pikapla geldi. Birlikte arabayla bir yere gittik. Bana sen suçu kabul et, zaten tutuklanacaksın dedi. Suçu üstlenmezsen senin annen, kardeşlerin ve çocuklarını öldürürüm dedi. Ben olayı o zaman kabul ettim dedi. O akşam Ruhi'nin işe gittiğini belirten Ruhi'nin eski, TŞ'nin yeni eşi AŞ, gece 24 sıralarında eve döndüğünde yanında 3 kişi vardı. Bu kişiler takım elbiseliydi ancak kravat takmamışlardı. 3 kişiden ikisi bana tecavüz etti.
Bu sırada Cevdet ve Ruhi'nin tartıştıklarını ve bağırışlarını duydum. Sabaha doğru CŞ ve Ruhi'nin birbirlerine vuruyorlarmış gibi seslerini duydum. Ben salonda CŞ ve Ruhi'yi gördüğümde CŞ kanepenin üzerinde normal bir şekilde oturuyor, Ruhi ise gömleği açık, pantolonu ise üzerinde duruyordu. Salonda alkol şişesi görmedim. Bir süre sonra tartışmalarının sonlandığını fark ettim cümlelerini kullandı. Sabaha doğru babasının evini aradığını aktaran Ayşe, kız kardeşim telefonu açtı. Gelip beni evden almalarını söyledim. Bana ne olduğunu sorduğunda sadece Ruhi'nin beni dövdüğünü söyledim. Ruhi'nin kayıp olduğu hususunda 2-3 defa karakola başvurdum. Ben karakola başvururken olayın ortaya çıkmasından korkmuyordum. Hatta olayın ortaya çıkmasını istiyordum. Ancak çocuklarımla tehdit edildiğim için korktum ve gidip polise bu durumu anlatamadım. Ben olay günü evde herhangi bir temizlik yapmadım, sadece halı yıkadım. Ruhi'nin getirdiği adamlar bana tecavüz etmelerine rağmen ben Ruhi'yi öldürmeyi düşünmedim. İlk ifademi ise CŞ'nin beni korkutmasından ve kimsenin bana inanmayacağından dolayı ifade vermedim şeklinde konuştu. Üzerine atılı suçları kabul etmeyen TŞ ise Ruhi'nin kaybolması veya öldürülmesiyle ilgili benim alakam kesinlikle yoktur. Ben Ruhi'nin öldürülmesine ilişkin olayı CŞ ve AŞ'nin beyanları sonrasında öğrendim. Suçsuzum, beraatımı istiyorum dedi. Savunmaların ardından mahkeme heyeti duruşmayı dosyadaki eksikliklerin giderilmesi için ileri bir tarihe erteledi.